Selamünaleyküm dostlar. Dostlarla yol yürüyenler. O yola sadık kalanlar. Efendim, ergen yaşlarda bir genç babasına gelip "Baba, artık benim de gerçek dostlarım var. Çok sadık, sağlam dostlarım var" der. Babası da "Emin misin bu kadar?" der. "Eminim tabii baba" der. "O zaman gel bir test edelim şu dostlarını" der babası. Bahçeye gider, bir tane koyun keser. Öylece kanlı şekilde çuvala koyar. Şimdi bu çuvalı o dostlarına götür, bir adam öldürdüğünü ve yardım istediğini söyle. Bakalım ne yapacaklar. "Götürürüm tabii" der. Dostlarından bir tanesinin kapısına gider, kapıyı çalar. Çocuk kanlı bir şekilde çuvalı görünce daha çocuk durumu anlatmadan suratına kapıyı kapatır. Allah Allah der. Diğer bir dostunun kapısına gider. O da çuvalı görür görmez suratına kapatır. Sabaha kadar böyle devam eder. Çocuk eve gider. "Baba, benim gerçek bir dostum yokmuş" der. "Bu hayatta dost diye de bir şey yok" der. "Dur bakalım, bir de benim dostuma git" der. Çocuk çuvalı alır, baba dostunun kapısına gider. Kapıyı çalar. "Buyur evladım" der. "Ben filancanın oğluyum" der demez çocuğu hemen apar topar içeri alır. Oturtur, elini yüzünü yıkatır. "Sen burada bekle" der. "Ben birazdan geliyorum." Çuvalı alır, bahçeye götürür, bahçeyi kazar. Çuvalı oraya gömer. Üzerini kapatır ve lale fideleri diker üzerine, belli olmasın diye. Çocuğa da "Sen hiçbir yere gitme, kal burada" der. "Dışarıda dost var, düşman var" der. "Babana da selamımızı göndeririz" der. Çocuk "Yok, ben gideyim" der ve gider. Biraz da utangaç ve mahcup bir durumda. Çünkü kendisinin bir dostu olmadığını, babasının bir dostu olduğunu görür. Babasına gider. "Baba, haklıymışsın sen" der. "Senin gerçek bir dostun varmış" der. Babası da "Onu yarın anlarız" der. "Yarın o falanca camiye gidecek. Öğle namazına. Sen de oraya git. O abdest alırken yanına yaklaş ve alaycı bir tavırla konuş. Hatta arkadan ensesini bir tane de patlat" der. Çocuk camiye gider. Baba dostunun orada abdest alırken görür. Yanına yaklaşır, böyle külahmbeyli tavırla falan konuşur. Bir tane ensesini patlatır. Adam çocuğu kenara çeker. "Bak evladım." Tabii mevzuyu anlamıştır adam. "Babana selamımı ilet. Biz iki tokata lale bahçesinin yerini söyleyecek adam değiliz" der.
İşte gerçek bir dost. Allah bizlere başımız bir derde düştüğünde, bir belaya karıştığımızda, bir sıkıntıya düştüğümüzde bizlere lale bahçesinin yerini söylemeyecek dostlar nasip etsin. Bizleri gerçek dostların kalbine düşürsün, izler bıraksın. Selametle.